Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars kutu açılımına devam ikinci bölüm. Hadi bakayım. Videoya başlamadan önce, video değil de yapıyorum. Videoya başlamadan önce diyorum. 3 kutu daha demin bir el oynadım. Yetersiz depolama alanı dedi. O yüzden bir şey yapamadım. Şimdi hatırladığınız gibi herhalde dün kart çıkarmıştım. Bismillahirrahmanirrahim deyip buraya alıyorum. Gelişi çok güzel değil mi ya? Çok bayılıyorum ben bu karakterlerin gelişine. Bismillah. Oha. Çok süper. Nedir ya? İki tane daha şey olsaydı elmas yapardım. Açardım hatta, ne yapardım. Hiçbir şey çıkmadı. Oo. O zaman öbür şeyde Brock oynarız. Öbür kutu açılımında bay bay. Videomuzu like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.